9. sınıf okul matematik kitabımızın 102. sayfasında bölme ve bölünebilme kuralları ile ilgili sorular var. Çözmeye başlıyoruz. Yandaki bölme işleminde A ve B birer pozitif tam sayı. Bu açıklama önemli. A pozitif tam sayı, sayıların sınıflandırmasını görmüştük sizlerle beraber. A'nın en küçük değeri nedir? Siz de fark ediyorsunuz ki A'nın küçük olması için bu B karenin de en küçük olması lazım. Peki B kare en az kaç olabilir? Biliyorsunuz kalan bölenden küçük olmak zorunda. 11'den büyük tam kare sayımız ne var? 16 var. Yani B 4 olabilir. Dolayısıyla buraya biz ne diyeceğiz? Tam kare olan sayı olarak 16 diyeceğiz. Dolayısıyla bölme algoritmasını uygularsak 16 çarpı 6 artı 11 olacaktır cevabımız. Burası 96 yaptı. 96 artı 11'den 7, 9, 1 daha 10. Cevabımız 107. Yani A'nın en küçük değeri kaçmış? 107'ymiş diyeceğiz arkadaşlar. Bir sonraki soruyla devam edelim. İkinci sorumuz, yandaki bölme işlemine göre A'nın C türünden değeri soruluyorsa bu tarz sorularda kesinlikle bölme algoritması kullanılacak. Yani şu ikisini çarpacaksınız ve bunu toplayacaksınız. Şu ikisini çarpacaksınız ve bunu da ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. İlkinde yapıyorum. 3 çarpı B artı 1 artı kalan. Dolayısıyla A'yı burada düzenlersek 3B artı 3 bir daha 3B artı 4 olacaktır. Burada B'yi yapalım. B eşittir 3 çarpı C eksi 1 artı kalan. Yani B eşittir 3C eksi 3 olacaktır. Artı 2 daha eksi 1 olacaktır. Bana A'nın C türünden değerini sorduğu için getirip bu B'yi şurada yerine yazacağım. Yani A eşittir 3 çarpı B gördüğüm yere 3C eksi 1 yazacağım. Bir de burada neyim var? Zaten özür diliyorum, artı 4'üm var. Bakın B gördüğüm yere 3C eksi 1 yazarsam bir de burada neyim olacak? Artı 4'üm oldu. A eşittir buradan 9C eksi 3 artı 4'ten cevabım 9C artı 1 olacaktır. Bakın A'yı C türünden bulmuş olduk. Bölme kuralını bu iki soruyla tekrar etmiş olduk. Gelelim bölünebilme kurallarına. 2,5AB 4 basamaklı sayısı 9 ile kalansız bölünüyor. 9 ile bölünebilme kuralı neydi? Rakamları sayı değerleri toplamının 9'un katı olması lazımdı. Yani 2 artı 5 artı A artı B 9'un katı olacak. İlk isterseniz bunu yazabiliriz. Ama ondan önce burada bir mevzu var. Diyor ki bu sayının 5 ile bölümünden kalan 3. Arkadaşlar size bir tavsiyem var. Her zaman ilk önce birler basamağı ile ilgili olan durumu halledin. Bir sayının 5 ile bölümünden kalan 3 ise sayınız ya 2, 5, A 3'tür ya da sayınız 2, 5, A 8'dir. Yani birler basamağı 3 ve birler basamağı 8 ise kalan her türlü 5 ile bölümünden kalan 3 olacaktır diyeceğiz. Bana A'nın alabileceği değerler toplamını sormuş. Şimdi bu iki durumunda 9 ile kalansız bölünebilmesini sağlayacağım. Peki nasıl? Rakamları sayı değerleri toplamı. 2 artı 5 artı A artı 3.
Ne olacak? 9'un bir K katı olacak. 5 2 daha 7 3 daha 10 artı A eşittir 9K ise bu A'nın da bir rakam olduğunu düşünürsek biz 10'a 8 eklersek ancak 9'un katını buluruz. Yani o da 18 olur. A 8 oldu. Sağ tarafta da hemen uygulayalım. 2 artı 5 artı A artı 8 ne olacak? Yine bir 9'un katı olması lazım. 8, 2 daha 10, 5 daha 15 artı A 9'un katı olacak. A'nın bir rakam olduğunu düşünürsek buraya 3 eklersek 15 3 daha 18 yapacak ve 9'un katı yapacak. A'nın alabileceği değerler toplamı ise 8 artı 3'ten cevabım 11 çıkacaktır. Dördüncü soruyla devam edelim. 5 basamaklı sayısı 12 ile bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Arkadaşlar böyle yani bizim şu an bunu bölünebilme kurallarında bunu böyle görmedik. Sadece bir not olarak verdi bunu kitabımız. Dedi ki eğer böyle sayılara bölmek istiyorsanız bunların çarpanlarını düşüneceksiniz. Peki 2 6'yı mı düşüneceğiz? Hayır. 2 ve 6 aralarında asal değil. Aralarında asalları seçmeye çalışacaksınız. Yani biz bu sayının 3'e ve 4'e bölünebildiğini düşüneceğiz. Bir önceki soruda da bahsettiğim gibi ilk önce birler basamağı ile ilgili olanı halledin. Yani 4 ile bölünebilme kuralını halledelim. Şimdi 4 ile bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağının 4'ün katı olması lazımdı. Dolayısıyla sizin sayınız 3, A, 2, 5, 2. 52 4'ün katıdır. 48'e 4 eklerseniz. Diğer sayım 3, A, 2, 5. Buna 4 eklerseniz 56 da 4 ile tam bölünebilecektir. Ben şu an B hakkında yorum yaptım. Şimdi buna bir daha 4 eklersek 60 olacak. 60 olamaz çünkü burada 5 var. Şimdi geldik 3 ile bölünebilme kuralına. 3 ile bölünebilme kuralı da 9 ile bölünebilme kuralına benziyor. Rakamları sayı değerleri toplamının 9'un katı olması lazım. Toplamaya başlıyorum. 3 artı A artı 2 artı 5 artı 2'nin ne olması lazım? 3'ün katı. 3, 5, 10, 12. Yani 12 artı A eşittir 3'ün katı olması lazım. Arkadaşlar 12 zaten 3'ün katı. Yani A'ya siz burada 0 verirseniz bu sayı 3 ile bölünebilir. Şöyle bir pratik bir şey anlatayım. Eğer 3 ile bölünebilme kuralından bahsediyorsunuz ve bu aşamaya geldiyseniz artık şu 0'ı bulduktan sonra 3 3 arttırabilirsiniz. 3, 6, 9. Neden 12 yazamıyorum? Çünkü A bir rakam arkadaşlar. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerlerin bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şeyi burada da uygulayalım. Hatta burada size yeni bir şeyden bahsedeyim. Eğer rakamlardan işte toplamından 3'ün katı buluyorsanız onu şutlayın arkadaşlar. Mesela 3 3'ün katı olduğu için işleme almayın. 6 3'ün katı olduğu için işleme almayın. Ne kaldı? 5, 2, 7. Yani 2 artı 5 artı A ile uğraşın artık. Ne olsun? Bu 3'ün katı olsun. Yani 7 artı A ne olsun? 3'ün katı olsun. 7'ye kaç eklersek biz 3'ün katı sayı buluruz? 2 tabii ki arkadaşlar. 9 oluyor.
Bu 3'ün katı mevzusunda ne yapıyorduk? 3'ü çarptırıyorduk. 2, 5 ve 8. A'nın alabileceği değerler toplamı da arkadaşlar ne olacaktır? Şuradan şöyle farklı bir kalemle toplamaya çalışalım. 3 burada var, 2 burada var, 5. 5 daha 10, 8 daha 18, 6 daha 24, 9 daha cevabım 33 olacaktır diyeceğim arkadaşlar. Hemen 5. soruya geçelim. Aşağıdaki tabloda birinci sütunda verilen ifadelerin doğru olabilmesi için A'nın alabileceği değerler ikinci sütunda karşılık karışık olarak verilmiştir. Doğru eşleştirmeleri yapınız. Eşleştirme yani match yapacağız. İngilizceden de bir hatırlayalım. Match yapacağız. Şunlar şöyle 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 diyeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Yani burada 5 tane soru var anlayacağınız. Sayısı 3 ile kalansız bölünmektedir. Ne diyeceğiz? Rakamları sayı değerleri toplamının 3'ün katı olması lazım. Yukarıda pratik bir şey öğrettim size. 5 1 daha 6 yaptı mı? Yaptı. Atın gitsin. 2'ye biz kaç eklersek 3'ün katı bir sayı bulabiliriz? 1. Sonra 3'ü çarptırıyorsunuz. Bu 2A 5 1 sayısıyla olsun. Bunları attık arkadaşlar. A da buradan ne olabilir? 1 olabilir. 3'ü çarptır 4. 3 arttır 7. 3 arttırırsak 10 oluyor. Olmuyor arkadaşlar 10'da. Yani ne olması lazım? A'nın 1, 4, 7. Bakın burada 1, 4, 7 cevabı var. Ne yapıyorum? Bunu buradan bu şekilde eşleştirmemi yapıyorum. İkinci sorumuza geldik. 11 ile kalansız bölünebilme kuralı neydi? Onu da farklı bir renkle yapalım. Maviyle yapalım. Arkadaşlar sağ baştan başlıyorsunuz. Sayıyı şuraya yazalım. 4, 3, A, 8. Sağ baştan başlıyorsunuz. Artı, eksi, artı, eksi diyorsunuz. Daha sonra artıları topluyorsunuz. 8 artı 3 dedikten sonra eksi olanları da toplayıp çıkarıyorsunuz. Buradan eğer 11'in bir katını bulursanız bu sayı 11 ile bölünebilmektedir. 8, 3 daha 11. 4 çıkarırsam 7 eksi a eşittir ne olacaktır? 11'in katı. Bu eksiği dağıttım. Arkadaşlar 0 da 11'in bir katıdır. Dolayısıyla biz a gördüğümüz yere 7 yazarsak bu sayı 11 ile kalansız bölünebilir. Çünkü buraya artık 11 yapmanız zor arkadaşlar. Yani buraya 11 yapmak için eksi 4 vermeniz lazım. A bir rakam olduğu için eksi 4 olamaz. Dolayısıyla bu sorumuzun cevabı da şu şekilde 7 yapacaktır. Devam edelim. Farklı bir renkle devam edelim. Diyor ki sayısı 4 ile kalansız bölünebilmektedir. Bakın 1, 5, A, 2. 4 ile kalansız bölünebilmekte diyorsa son iki basamağına bakacağız. 0, 2 bölünmez ama ne bölünebilir? 12 bölünebilir. 22 bölünmez, 32 bölünebilir. 42 bölünmez, 52. Ritmi gördünüz. 72 ve 92 bölünebilecektir arkadaşlar. Yani A'nın alabileceği değerler 1, 3, 5, 7, 9. O da yukarıda var görüyorsunuz. Şu şekilde bir eşleştirme yapalım.
Gelelim 6 ile kalansız bölünebilme sorumuza. Şuradan yeşil renkli bir kalem seçelim. 6 ile bölünebilmesi için sayımızın 2 ve kaçla bölünmesi lazım? 3 ile bölünmesi lazım. Hemen sayımızı şuraya alalım. Şu sağ taraf boş. 5, 4, 3, A. Bir önceki soruda söylediğim gibi yine birler basamağı ile ilgili olanı ilk önce halledin. Yani 2'ye bölünebilme kuralını halledin. 2'ye bölünebilmesi için birler basamağının ne olması lazım? 0, 2, 4, 6, 8. Yani sizin sayınız şu olabilir arkadaşlar. 5, 4, 3, 0, 5, 4, 3, 2, 5, 4, 3, 4, 5, 4, 3, 6. Bir tane de şuraya yazayım. 5, 4, 3, 8. Burada 5 tane sayı oldu. Şimdi biz A'yı bulduk zannediyoruz ama şimdi bir de 3 ile kalansız bölünebilme meselesi var. Onu ayarlayacağız. Şimdi 3 ile bölünebilmesi için de rakamları sayı değerleri toplamının 3'ün katı olması lazım. Size önceden dediğim gibi 5 ile 4'ü toplayın 9 3'ün katı. 3 de 3'ün katı 0 3'ün katı. Arkadaşlar şu ifade 3 ile yani 6 ile kalansız bölünebilmektedir diyeceğiz. Yani şunu almamız gerekiyor. Gelelim buraya. 5, 4 daha 9. Gitti. 3 ile bölünebiliyor. 3 de 3 ile bölünebiliyor. Ne kaldı? Bak burada kalan 2'dir. Bu arkadaşlar 6 ile bölünemez. Çünkü bu 3 ile bölünebiliyor. Çünkü bunu sildik. Bakın 5, 4 daha 9 gitti. 3 de 3'ün katı gitti. Kalan 4'tür. Bu da 6 ile bölünemez. 5, 4 daha 9 3'ün katıdır. 3 de 3'ün katıdır. 6 da 3'ün katıdır. Dolayısıyla bu bölünebilir diyeceğim. 5, 4 daha 9 3'ün katıdır attık. 3 3'ün katıdır attık. Maalesef 8 3'ün katı değil. Bu da ne yapamaz? Bölünemez. Dolayısıyla A'nın alabileceği değerler sadece 0 ve 6'dır. O da şu aşağıda vardır arkadaşlar. Peki devam edelim bir sonraki sorumuzla. Morla çözelim. Sayısının 5 ile bölümünden kalan 4'tür. Bak bu sefer ilk defa kalanını vermiş. Biz sayının ne biliyoruz arkadaşlar? 5 ile bölünebilmesi için birler basamağının ya 0 ya da kaç olması lazım? 5 olması lazım. Ama kalanın 4 olması gerekiyorsa bunları 4 arttırıyorsunuz. Yani 4, 5, 7, 4, 4, 5, 7 ve <clears throat> 9 olacaktır. Yani A'nın alabileceği değerler 4 ve 9 olacaktır. O da nerede var? Burada var. Şu 6 açıkta kaldı diyebilirim sizlere. 6. sorumuzla devam edelim arkadaşlar.
4 basamaklı 3A 8B sayısının 4 ile bölümünden kalan 1 ve 3 ile bölümünden kalan 2 ise AB ikililerinin kaç farklı değer alabileceğini bulunuz. Dediğim gibi önce 4 ile bölümünden kalanı ayarlamamız lazım. Çünkü o birler basamağını ilgilendiren bir mevzu. Şimdi şöyle anlatalım. Normalde siz buna 80 deseniz son iki basamağı 4'ün katı olur. Ama kalan 1 diyorsa biz bunu ne yapacağız? Kalan 1 olacak şekilde ayarladık. Devam edelim. Yine kalan 1 olacak şekilde ayarlayalım. Yani şunu 4 arttırırsanız 3A 8 5. Bunu 4 arttırırsanız 3A 8 9. Şu an 4 ile bölümden kalan 1 oldu. Bunu ayarladık. Şimdi de 3 ile bölümünden kalanın 2 olması için uğraşacağız. Şimdi bakın taktiğimiz yine aynı. 3 ile bölünebiliyor. 8 1 daha 9, bu da 3 ile bölünebiliyor. O zaman kalanın 2 olması için bunun ne olması lazım? 2. 3 ile bölümünden bahsediyorsak kalandan bahsediyorsak yine ne yapacağız? 3 3 arttıracağız. 2 5 8 olabilir. Yani buradaki AB ikililerini söyleyecek olursak 2 1, 5 1 ve 8 1 olacaktır. Gelelim buraya. 3 3'e bölünüyor. Bak 8 5 daha 13 bölünmüyor. Bakın ama şöyle bir durum var. 8 5 daha kaç yaptı? 13. 13'ün normalde 3 ile bölümünden kalan 1'dir. Ben buna bir tane 1 eklersem 14 olur. O zaman 3 ile bölümünden kalan 2 olur. 12'den 2 fazla çünkü. Yine 3 3 arttıracağım. 1 4 7 arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki sıralı ikililer 1 5, 4 5 ve 7 5 olacaktır. Gelelim buraya. Burası 3 ile bölünebiliyor. 9 3 ile bölünebiliyor. 8'in ise 3 ile bölümünden kalan 2'dir arkadaşlar. Çünkü 8 6'dan 2 fazla. Zaten 8 bizim 3 ile bölümünden kalan 2'yi sağladığına göre demek ki buraya 3 ile bölünebilen sayılar yazacağım. Yani 0, 3 3 arttıracağım. 3, 6, 9. Burada yazabileceğim sıralı ikiler 0, 9, 3, 9, 6, 9 ve 9, 9 olabilecektir. Kaç farklı değer alabileceğini bulunuz. Farklı demiş, hiç aynı bulmadık sanırım zaten biz. Burada aynı olup olmadığına dikkat edin. 3 burada, 6, 3 burada, 6, 4 de burada 10 farklı değer alabileceğini söyleyebiliriz. 7. sorumuzla devam ediyoruz. 4 basamaklı 2A 7B sayısı 18 ile bölündüğüne göre A'nın alabileceği değerler toplamı. Arkadaşlar 18'in hemen aralarında asal 2 çarpanını düşüneceğiz ve 2 ve 9. Her zaman birler basamağı ile ilgili olanı önce düşünün. Yani bu sayının 2 ile bölünebilmesi için sayının birler basamağının 0, 2, 4, 6, 8 olması lazım. 2A7 0, 2A7 2, 2A7 4, 2A7 6, 2A7 8. Bakın soruları yaparken daha yeni başlıyorsunuz belki bu bölünebilme kuralında. Üşenmeden benim gibi yazın. Kesinlikle daha rahat görünecektir soru. Çok soru çözerseniz profesyonelleşeceksiniz ve bunu artık hiç böyle detaylı yazmayacaksınız. Direkt bu B'nin yanına yazarsınız. Kafanızdan bile düşünebilir hale gelebileceksiniz.
Ben bunu şimdi birler basamağını 2'nin katları yani 0, 2, 4, 6, 8 olacak şekilde yazdım. Şimdi 9 ile bölünebilme kuralını ayarlayacağım. Neydi 9 ile bölünebilme kuralı? Rakamları sayı değerleri toplamının 9'un katı olması lazım. 7, 2 daha 9. Zaten 9'un katı. O zaman A ne olabilir? 0 olabilir ya da 9 olabilir arkadaşlar. Bitti. 7, 2 daha 9. A'ya şimdi 2'ye öyle bir sayı daha ekleyeceğim ki 9'un katı sayı olacak. Kaç ekleyebiliriz? Tabii ki 7. 7, 2 daha 9. 4'e kaç eklersem 9'un katı sayı olur? 5. 7, 2 daha 9. 6'ya kaç eklersem? 3. 7, 2 daha 9. 8'e kaç eklersem? Bu şekilde A'nın alabileceği değerler 1, 3, 5, 7, 9 olacaktır arkadaşlar. Toplamını soruyor bana. 9, 7, 16, 21, 24, 25 olacaktır cevabımız. 8. soruyla devam edelim. Alptuğ marketten birim fiyatı 11 TL olan bir üründen belli miktarda almıştır. Alptuğ yaptığı alışveriş için toplam 5A2 TL ödemiştir. Bu üründen toplam kaç adet satın almıştır arkadaşlar? Alptuğ'un ödediği 500 bilmem ne 2, 500A2 sayısı kesinlikle 11'in katıdır. Çünkü 11 TL türünden ürünler almış. Dolayısıyla bunun 11 ile bölünebilmesi lazım. Hemen 11 ile bölünebilme kuralını tekrar edelim. Sağ baştan başlıyorsunuz. Artı eksi artı. Artıları topladım. 7 eksi A'nın 11'in katı olması lazım. Dolayısıyla A burada ne olacaktır? 7. Yani ödediği para 572 TL. Ama toplam kaç adet satın almıştır diyor. 572 TL ödemiş. Biz bunu kaça böleceğiz? 11'e. Burada size güzel bir şey anlatayım arkadaşlar. Benden bir kıyak olsun sizlere. Bak böyle uğraşmayacağım. Size 11 ile kolay çarpma yöntemini öğretirsem rahat bir şekilde bu bölmeyi yapabilirsiniz. Nasıl? Mesela biz 52 ile 11'i çarpalım. Arkadaşlar pratik yöntem şudur. 5 ile 2'yi topla, araya yaz. 5 2 daha 7. Araya yaz 572. Bakın burada 572 var değil mi? 5 ile 2'yi toplayınca 7 veriyor. Dolayısıyla 572 11'e bölerseniz kesinlikle ne oluşacaktır? 52 oluşacaktır. Bu soru için bunu anlattım. Buraya böyle bir parantez açayım. Birkaç tane örnek yapayım size. Mesela 42 ile 11'i çarpıyorsunuz. 4 ile 2'yi toplayıp araya sıkıştırıyorsunuz. Hop 462. Çok işe yarar. Yani bölerken de tam tersine düşüneceksiniz. 4 2 de 6 yapıyor mu? Yapıyor. Demek ki 11'e bölerseniz 42. Bir tane daha yapalım. 32 çarpı 11. 3 ile 2'yi topluyorsunuz. 5 araya yazıyorsunuz. Bakalım yorumlarda gelecek mi? Size şimdi farklı bir soru soracağım. Bakalım bunu kim düşünecek? Mesela 84 ile 11'i çarparsak bu pratik kuralı nasıl uygularız? Bunu da yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bilahare bunu daha sonra sizlere de anlatabilirim bir sonraki konuda arkadaşlar. Hadi bakalım. 9. soruyla devam edelim.
4 basamaklı sayısı 30 ile bölümünden kalan 17'dir. Neredeyse bakın bölünebilme kurallarının en zor sorularından bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Bunu kavramamız gerekiyor. 30 dediğimizde hemen aralarında asal iki sayı düşünüyorduk. 3 ve 10'u düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu tarz sorularda kalanı 17 vermiş. Biliyorsunuz 30 ile bölümünden kalan 17 olur ama 3 ile bölümünden kalan 17 olamaz. 10 ile bölümünden kalan 17 olamaz. Burada size şöyle bir pratik bir şey göstereyim. Şu kalanı şu ayrı iki sayıya bölüyorsunuz. Mesela 17'yi 3'e bölüyorsunuz. 3 kere 5 15. Kalan kaç? 2. 17'yi bir de 10'a bölüyorsunuz. Kalanını buluyorsunuz. Kalan kaçtır? 7'dir. Bak şu anlamı var arkadaşlar. Bakın şu farklı renkli bunu bir göstereyim sizlere. Şu sayının 3 ile bölümünden kalan 2 olacak. Aynı bu sayının 10 ile bölümünden kalan da kaç olacak? 7 olacak. İlk önce birler basamağı ile ilgili kısmı halledecektik. Dolayısıyla benim sayım 8M 7 ve 7 olabilir. Çünkü 10 ile bölümünden kalan 7 olması lazım. Şimdi de 3 ile bölümünden kalanı 2 olarak ayarlayacağım. Nasıl? 8, 7 daha 15. 3'ün katı mı? Atın çöpe gitsin. Şimdi 7'nin 3 ile bölümünden kalan 1'dir. 3 ile bölümünden kalan 2 olması için M'ye 1 yazmam gerekiyor. 3 ile bölümünden kalandan bahsettiğime göre 3 ile 3 3 arttıracağım. 1, 4, 7. Bana demiş ki M artı N'nin alabileceği en büyük değer. M'yi en büyük kaç seçebiliyorum? 7. N'yi zaten mecbur 7 seçeceğim. Cevabım kaç çıkacaktır? 14. 10. sorumuzla devam edelim. 5 basamaklı sayısının 15 ile bölümünden kalan 8. Bir önceki soruda yaptığım mevzunun aynısı arkadaşlar. Yine ne yapalım? Şu 3, şu 5 diyeceğiz. Şu 8'i alacaksınız arkadaşlar. 3'e böleceksiniz. Kalan kaç oldu? 2. Bu 8'i alacaksınız. 3'e böleceksiniz. Pardon. Şöyle 5'e böleceksiniz. Kalan kaç olacak? 3. Bu da şu anlama gelecek. Şu yukarıdaki sayının 3 ile bölümünden kalan 2, 5 ile bölümünden kalan 3. Her zaman birler basamağı ile ilgili olanı önce ayarlayın. Yani 5 ile bölümünden kalan 3 ise sizin sayınız 9, 2, 2, A, 3 veya 9, 2, 2, A 5 ile bölümünden kalan 3 olacağı için ne olacak? Evet, doğru bildiniz, 8 olacaktır. Şimdi de 3 ile bölümünden kalanı 2 olacak şekilde ayarlayacağım. Bakın şurada 3 3'e bölünüyor attım. 9 3'e bölünüyor attım. 2 2 daha 4. Kalanın 2 olması lazım 3 ile bölümünden. O zaman buna benim ne yapmam lazım? 1 yazmam lazım. 1, 4, 7, 3, 3 arttırdım. 9 3 ile bölünüyor. Bakın 8 2 daha 10. 2 daha 12. 12 de 3'e bölünüyor. Hepsini attım. Artık buranın 2 kalanını vermesi için 2 olması lazım. Sonra 3 3 arttırıyorum. 2, 5 ve 8 olabilir. AB ikilisinin kaç farklı değer alabileceğini bulunuz demiş. Burada B 3 diyor zaten. B'yi 3 yazdım burada fark ettiyseniz. Oradaki sıralı ikileri yazacak olursam 1, 3, 4 3 ve 7 3. Buradan sıralı ikili yazacak olursam 2 8, 5 8 ve 8 8. Kaç farklı değer alacak? 6 farklı sıralı ikili değerim olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ben çok güzel bir 10 soru olduğunu düşünüyorum. Çok güzel tekrar ettik arkadaşlar konumuzu. Sanırım bakın şöyle bir tekrar edeyim. 2 ile bölünebilme kuralı ile ilgili soru çözdük. 3 ile bölünebilme ile kuralı çözdük. 4 ile bölünebilme kuralı çözdük. 5 ile bölünebilme kuralı çözdük. Yanlış hatırlamıyorsam 6'yı da çözdük. 7 ile bölünebilme kuralı müfredatta yok. 8 ile bölünebilmeden bahsetmedik ama ben de çok önemli görmüyorum 8 ile bölünebilme kuralını. 9 ile bölünebilmeyi çözdük. 10 ile bölünebilmeyi çözdük. 11 ile bölünebilmeyi çözdük. Aralarında asal sayılarla ilgili çözdük. Yani bu videoyu çok iyi izledikten sonra anlamadığınız şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.